Köpek balıkları nasıl çoğalıyor, hiç merak ettiniz mi? Denizin derinliklerinde tuhaf bir cüzdana benzeyen bu kara keseleri görürseniz korkmayın. Bunlar köpek balığı yumurtaları. Halk arasında deniz kızının cüzdanı olarak bilinir. İsmi romantik, içi pek öyle değil. Bu yumurta keseleri sert, dayanıklı ve su altında adeta zırh görevi görür. İçeride ise minik bir köpek balığı yavaş yavaş büyümektedir. Gelişim süreci boyunca yavru, kesenin içindeki besin kesesinden faydalanır. Bir tür paket içinde mini yırtıcı sistemi. Anne köpek balığı, yumurtaları güvenli yerlere bırakır ve doğal dalgalar onları sabitler. Kimi zaman dalgalar bu yumurtaları kıyıya atar. Sahilde bulduklarınız boşsa, içinden yavru çoktan okyanusa karışmış demektir. Kısacası, bu tuhaf deniz yıldızı cüzdanları aslında okyanusun gelecekteki yırtıcılarının beşiğidir.